Değerli izleyenler, İlkadım TV Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bültenine hoş geldiniz. Samsun'da ve İlkadım'da haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. Kıymetli izleyenler, Başkan Necattin Demirtaş yayımladığı mesaj ile vatandaşların Mevlid Kandilini kutlayarak Gürbüz Camii'nde yatsı namazından sonra vatandaşlara kandil simidi ikramında bulundu.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Mevlid Kandil dolayısıyla Gürbüz Camii'de yatsı namazı çıkışı kandil simidi ikramında bulundu. Başkan Demirtaş, ülkemiz İslam alemi ve tüm insanlığa birlik, beraberlik ve hayırlar getirmesini temenni ederim dedi.
Değerli izleyenler, İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın talimatları doğrultusunda Samsun'da bulunan amatör spor kulüplerine tatlı moral desteğinde bulunuldu.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, şehrimizi sporda da marka ilçe yapmak için amatör spor kulüplerimize destek olmaya devam edeceğiz dedi. İlkadım Yapma Spor Kulübü Başkan Ali Akyüz'ün katıldığı ziyarette takıma moral vermek amacıyla sporculara tatlı ikram edildi.
Kıymetli izleyenler, İlkadım zabıta ekipleri ilçe genelinde halkın sağlığı için yapılan denetimleri aralıksız sürdürüyor.
İlkadım Belediyesi zabıta ekipleri berber, kuaför ve güzellik salonlarında denetim ve bilgilendirme yaptı. Yapılan denetimde hijyen kurallarına uymayan ve çalışma ruhsatı olmayan 3 işletmeye cezai işlem uygulandı.
Kıymetli izleyenler, Başkan Necattin Demirtaş 2021 yılı itibariyle ilçede 17.000 ton sıcak asfalt döktüklerini ifade etti.
İlkadım'da yeni açılan projeli yolların ve asfalt çalışmasının altyapısıyla ilgili çalışmalar biter bitmez yaptıklarını kaydeden İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, su, elektrik, doğalgaz, internet gibi çalışmalar nedeniyle asfalt bütünlüğünü bozulan sokaklarda sıcak asfalt ve yama çalışmalarının devam ettiğini kaydetti.
Değerli izleyenler, İlkadım Belediyesi'ne bağlı Mete Adanır Spor Kompleksi'nde geleceğe sporcu ordusu yetiştiriliyor.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın spora ve sporcuya yaptığı yatırımlar sürüyor. Bu kapsamda Mete Adanır Spor Kompleksi geleceğe sporcu yetiştiriyor. Jimnastik, tekvando, kickbox, muay thai, güreş, masa tenisi, pilates, step aerobik, basketbol, bayan ve erkek fitness 12 branştan 17 antrenörle 2193 lisanslı sporcusu ile şehrin gençlerini spora yönlendiriyor.
Kıymetli izleyenler, İlkadım TV Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteni ile sizlerleydik. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.